Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü video çekimim kısa bir video olacak. Küçük bir püf noktası paylaşmak istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi antika ipini çekerken fazladan bir sıra ip çektiğimi fark ettim. Sonrasında hemen bıraktım. Aklıma video çekmek geldi. Bununla ilgili geçen haftalarda bir soru almıştım. Ne yapmam lazım, nasıl kurtarırım diye. Ben de hazır böyle bir şey olmuşken, başıma bu iş gelmişken hemen bir video çekeyim dedim. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi buradan yanlışlıkla ipini çekmişim. Şimdi burada ne yapıyorum? İsterseniz normalde fazlalıksa, sıkıntı olmayacaksa antikanızda ipi buradan kesip tekrar sökebilirsiniz. Ama benim için geniş antika olmayacak. Burada yapacağım antika dar olması lazım. Onun için bu ipi sökmüyorum. Şu şekilde de düzeltiyorum. Bakın. Sağdan soldan kumaşı tutuyorum. Şöyle esnetiyorum. Bakın esnetince oradaki fazla çıkan ip düzeliyor. Sonrasında şöyle yakınlaştırayım. Bir adet iğne alıyorum. İğnenin ucu ile şu şekilde kumaşa doğru ittiriyorum çıkan ipi. Dediğim gibi burada dar bir antika yapacaktım. Sökme gereği duymadım. Evet. Ve toparladım hemen bakın. Hiçbir şekilde de anlaşılmıyor. Yakından da göstereyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.